otuz dördüncü Bölüm. Sadece çelik hatırlar. Sunny, çamurun içinde serilmiş nefesini toplamaya çalışıyordu. Büyünün ince sesi kulaklarında yankılanıyordu. Gölgen güçleniyor. Hemen hafif bir değişiklik hissetti. Vücudu biraz daha güçlü, görüşü biraz daha keskin, derisi biraz daha pürüzsüz oldu. Değişim minimaldi ama açıktı. Neydi o şimdi? Tahmini vardı ve bunu kolayca doğruladı. Sunny rünleri çağırdı. Gölge parçacıkları, on dört bölü bin. Daha önce sadece on iki tane gizemli gölge parçacığı vardı ve nasıl daha fazlasını elde edeceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Şimdi süreç otomatik gibi görünüyordu. Sadece bir düşmanı öldürmesi, onların gölgesinin bir kısmını emip kendi çekirdeğini güçlendirmesi gerekiyordu. Dahası, aldığı parçacık sayısı doğrudan öldürdüğü düşman sayısıyla ilişkilendirilmemişti. Biraz düşündükten sonra Sunny ön bir sonuca vardı. Uykuda olan ruh çekirdekleri ona bir parça verirken, uyanmış olanlar iki veriyordu. Ama sadece doğrudan ya da büyük ölçüde kendisinin yendiği düşmanlar sayılıyordu. Dağ kralının larvasını, uykudaki bir canavarı öldürmek ona bir gölge parçacığı vermişti. Emekli köle tüccarını, uykudaki bir insanı bitirmekte başka bir parça vermişti. Dağ kralının kendisi uyanmış bir zalimdi ki beş uyanmış çekirdeğe sahipti. Her biri Sunny'e iki gölge parçacığı verince toplamda on iki parça oldu. Ve şimdi kabuğunu soyan tilkiyi öldürdükten sonra on dört adete ulaşmıştı. İlginçtir ki Shifty, Scholar ve Hero'nun ölümünden dolayı bunlar onun oyunları yüzünden ölmesine rağmen parça almasında bir hareket olmadı. Görünüşe göre bir düşmanı tamamen kendi elleriyle yok etmesi gerekiyor ki gölgesinin bir parçasını absorbe edebilsin ya da en azından eski ölü bir tanrıyı çağırmak zorundaydı. Bu süreç normal uyananların güçlerini artırma şekline çok benziyordu. Tek fark, ruh parçacıklarını çıkarma ve tüketme adımlarının yerine anında emilimin gelmesiydi.
Bu da gölge parçacıklarının depolanamayacağı, dolayısıyla satın alınamayacağı ya da takas edilemeyeceği anlamına gelmiyordu. Görev tamamlamak, hizmet vermek ya da çeşitli ganimetleri satmakla ödül olarak alamayacaktı. Sunny daha güçlü olmak istiyorsa tek yolu savaşmak ve öldürmekti. Hayırlısı, huzurlu yaşam bana göre değil galiba. Daha önce en azından görece güvenli bir yol seçme şansı olduğunu düşünüyordu. Birçok uyanmış insan, insan kale şehirlerinin sınırlarından dışarı çıkmaz ve kabus canavarlarıyla yüzleşmez, onun yerine rüya diyarında çeşitli işler yapmayı tercih ederdi, gerçek dünyadaki işleri gibi.
Ruh parçacıkları şeklinde ödeme alırlardı ki bu parçacıklar ilerlemenin yakıtı ve şehirlerdeki evrensel para birimiydi. Sunny böyle hayatı hiç istememişti ama seçeneği olmaması biraz sinir bozucuydu. Neyse ki güzel bir yanı da vardı. Ruh parçacıklarını kullanmadan çekirdeğini güçlendirebileceği için kazandığını özgürce ve kaygısız harcayabilecekti. Sonuçta bir düşmanı öldürüp gölge parçacıklarını emdikten sonra ruh parçası hala orada olur, toplanabilir ve ileride Sunny'nin ihtiyacı olabilecek şeylere dönüştürülebilirdi. Bu da onu kazanç ve harcama açısından iki kat verimli yapıyordu ki bu az bir avantaj değildi. Ayrıca gölge çekirdeği meselesi vardı. Sunny ve gölgesi onunla bağlı olduğundan çekirdeğin güçlendirilmesi sadece Sunny'nin gücünü artırmakla kalmaz, gölgeyi de geliştirirdi. Yani kendini daha da güçlendirmek için kullandığında etkisi yığılır, iki kat artış gerçekleşirdi. Böylece topladığı her gölge parçacığı için Sunny bir uyananın ruh parçasından elde edeceği faydanın iki katını alabilirdi. Fena değil, hiç de fena değil. Ah, gelecek parlak görünüyordu. Tabii yaşıyorsa ve gelecek şansı bulursa. Oturup gözlerini hareket ettirdi, hafızasını tanımlayan rün kümesini buldu. Azure Blade, sonunda bir silah mı çıktı eline? Hafıza. Azure Blade, hafıza seviyesi uyanmış, hafıza türü silah.
Bu unutulmuş sahilde sadece çelik hatırlar. Hmm, ilginç. Çok bilgi vermiyordu ama ilginçti. Sunny yeni silahını çağırdı ve hemen elinde keskin, hafif bir kılıç belirdi. Yaklaşık bir metre uzunluğunda sap dahil. Kılıç düz ve tek taraflıydı. Ucunda açılı bir uç vardı. Safir mavisi çelikten yapılmıştı ve güzel katmanlı bir desene sahipti. Çeliğin derinliklerinde beyaz kıvılcımlar görünüyordu. Kabza ise minimal ve basitti. Neredeyse kullanıcının ellerini koruyacak bir şey yoktu. Sunny soğuk silahlar hakkında bilgili olsaydı buna Tang Dao derdi. Ama hiçbir fikri yoktu. Sadece bıçağın tek taraflı olduğunu ve muhtemelen delmek değil kesip doğramak için yapıldığını, sapın ise iki elin kavrayabileceği kadar uzun olduğunu anlayabiliyordu. Ayrıca kılıç çok güzeldi. Gölgeyi çağırdı ve Azure Blade'in etrafını sardı. Hemen çelik mavimsi siyaha döndü ve beyaz kıvılcımlar saçıyordu. Yıldızlı gece gökyüzü gibiydi. Sunny ayağa kalktı ve kılıcı birkaç kez sallayarak ağırlığına alıştı. Keskin kenar havayı keserken fısıldadı. Şimdi gerçekten bir uyanmış gibiyim nihayet. Sonra gözünü kabuğunu soyan tilkinin cesedine çevirdi ve suratı ekşidi. Eh, bu kısım hoş olmayacaktı. Bir süre sonra çatlak kabuğu kırmayı başardı ve birkaç şerit yumuşak pembe et kesip aldı. Canavarın göğsündeki parlak kristali, ruh parçasını da çıkarmayı unutmamıştı.
Çok umutlu olmadan parçayı emmeye çalıştı, nasıl yapılması gerektiğini hatırlayarak. Beklediği gibi hiçbir şey olmadı. Bana doğrudan bir faydası yokmuş meğer. Omuz silkti. Parçayı ve eti siyah deniz yosunundan ördüğü geçici bir çantaya koydu ve güneşe baktı. Gün hala genciydi. Deniz geri gelmeden önce uzak tepeye ulaşma şansı vardı. Ama sol bacağı tilkiyle savaşta yaralanmıştı. Bu yüzden yürümek eskisi kadar kolay değildi. Dişlerini sıktı ve topallayarak yürümeye başladı. Saatler geçti. Morluklar ve artan dikkat yüzünden ilerlemesi oldukça yavaşladı. Terliyor, dişlerini gıcırdatıyor ve her adımda acı çekiyordu.
Dahası, labirentin içine girdikçe yollar daha da karışık ve girift hale geliyordu. Gölgenin yardımı olsa da sürekli geri dönmek zorunda kalıyor ve doğru yönde hareket etmek için mücadele ediyordu. Kahretsin, kahretsin, kahretsin! Hiçbir şey değişmezse Sunny hedefine ulaşamayacaktı ki bu da geri dönen denizin altında kalacağı anlamına geliyordu. Ölümü düşünmemek için hızlı yürümeye çalıştı ama acele edemezdi. Yanlış bir dönüş onun için değerli dakikaları götürürdü, bu yüzden yolu dikkatlice seçmeliydi. Ayrıca yeni bir pusu fark edememek doğrudan hayatına mal olabilirdi. Lanet olsun, umutsuzluk hissetmeye başladığında gölgesi aniden Sunny'yi dona kalmaya sevk eden bir şeyi gördü. Biraz ileride birkaç dönemeçten sonra mercanlar açılarak küçük bir açıklık oluşturmuştu. O açıklığın ortasında birisi çamurun içinden yürüyordu. Sunny'nin ilk gördüğü beyaz teniydi, epey bir ten. Uzun boylu, ince kız sadece deniz yosunundan yapılmış geçici bir etek ve kaba bir sütyen giymişti. Ama bu onu rahatsız etmiyor gibiydi. Sakin bir ifadeyle durdu ve geriye baktı. Rüzgar kısa gümüş saçlarıyla oynuyordu. Nefisti, değişen yıldız. Bir elinde garip altın bir ip tutuyordu. İp diğer ucunda ise kör kız Kasya dikkatlice arkadan geliyordu.